Evet, yeni adıyla AntPera Projesi, eski adıyla AKEL Kooperatifindeyiz. Burası Kartal'da bir hikayesi olan kooperatif. Tabii köprünün altından çok sular geçti, epey sıkıntılar yaşandı. Ama İbrahim Başkan sayesinde, arkadaşları sayesinde, maliklerin bir oluşu, dik duruşu sayesinde bu sıkıntılar zaman içinde atlatıldı. Tabii Türkiye örnek bir proje aslında burası. Kooperatiflerin neler yaşadığı, avantajları, dezavantajları hepsini burada siz yaşadınız hep beraberce. Bu yolda, bu süreçte Esra Hanım da onlara hukuk konusunda eşlik etti. Tabii ki sonuç itibariyle burası artık temeli başlanan, 2-3 bloğu biten bir duruma geldi. Süreç bu şekilde devam ederken yaklaşık 3 müteahhit firma mı değişti burada? Öyle hatırlıyorum.
İki.
2 mi?
Evet, iki, evet.
2 müteahhit firma değişti. Bir sürü maliklerden vefat edenler oldu. Onların yerine ikinci nesil geçti. İkinci nesille ilgili hukuki sıkıntılar yaşadınız. Vekalet olayları gibi, tabii intikal olayları yaşandı.
İntikal olayları.
Ama sonuç burada mükemmel. Biz de bu sonuca yönetim planını hazırlayarak katkıda bulunmaya çalıştık elimizden geldiğince. İbrahim Bey bizim eski bir dostumuz. Esra da aynı şekilde Şeref Hocamızın bize güzel bir hediyesi, güzel bir armağanı. Onlar sayesinde buranın yönetim planı da katkıda bulunduk. Çorbada bizim de tuzumuz oldu. İnşallah burada yaşayacak olan 895 ticari ve konut var. Sayı olarak da Kartal'ın en yüksek projelerinden bir tanesi. İnşallah hayırlı, huzurlu bir yaşam inşa edilir. Bu destekler de malikler tarafından her zaman verildiği sürece kooperatif de güzel bir şekilde en azından kapanışını yapar, feshe gider ve güzel bir site yönetimi burada kurulur diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Oldu mu?